Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Geçen hafta biz ne yapmıştık? Çıkarma işlemini öğrenmiştik. Bugün onunla ilgili uçak oyunumuz var. Hazırsanız başlayacağız ama öncesinde eğer kanalıma hala abone değilseniz bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zilin sesini açmayı unutmayın, olur mu? Hazırsanız o zaman başlayalım. Oy, ben bu konuda çok iyi değilim çünkü. 5 eksi 2. 5'ten 2 tane geriye say demek oluyor. Hadi sayalım. 5, 4, 3. O zaman 3 bulutunu bulalım. Hop, bulduk. Gel bakalım buraya. Tamam. Bazen yanlışlıkla diğer bulutlara çarpabiliyorum çünkü. 9 eksi 1. Yani diyor ki 9'dan bir tane geriye doğru say. Hadi sayalım. 9, 8. Hoppa! Son anda yakaladım. 4 eksi 3. Yani 4'ten ne yapacağım sevgili çocuklar? 3 tane geri sayacağım. Sayalım. 4, 3, 2, 1. Hadi bakalım bir bulutu neredesin? 1, 1, 1. Aa, yakalıyorum seni. Yakaladım, yakaladım. İşte geldim ve seni yakaladım. Devam edelim bakalım. 9 eksi 2. Yani bana diyor ki 9'dan 2 tane geriye say. Sayalım. 9, 8, 7. Hop. 7 bulutu da hemen karşıma çıktı. Aşağılara gelelim biraz. 9 eksi 5. 9'dan 5 tane geriye doğru sayalım. Hadi parmakları 5 yap bakalım. 9, 8, 7, 6, 5, 4. 4 bulutu neredesin? Ay, yanlışlıkla diğer bulutlara çarpmaktan çok korkuyorum. Hoppa, tamam. Devam ediyorum. 9 eksi 0. Aa, zaten bulut da hemen karşıma çıkmış. Çocuklar 9'dan hiçbir şey çıkarmazsam yine cevap nedir? 9'dur. 1 eksi 1. 1'den kendisini çıkaralım. 1, 0. Hop. Birden bir tane geriye doğru saydık. 7 eksi 1. 7'den bir tane geriye doğru saymamı istiyor. 7. Bir tane geriye doğru sayarsam ne olur çocuklar? 6 olur, öyle değil mi? Hop, yakaladım. Devam, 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 devam. 8 eksi. Oo, ama daha ben işlemimi yapmadım. Karşıma çıktı. Az kalsın gidiyordum. Aşağı, aşağı, aşağı. Aşağı. 8'den 6 tane geriye doğru sayalım çocuklar. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Hoppa, saydım. Parmaklarınızı mutlaka kullanın çocuklar.
8 eksi 3. Ne diyor bana? 8 tane kalemim var. 3'ünü arkadaşına verdin. Geriye sana kaç tane kalır? 8'den 3 tane geriye doğru saymam lazım. Sayalım. 8, 7, 6, 5. Tam da karşıma çıktı 5 ve yakaladım. Aa! Başardık mı çocuklar? Başardık. Yaşasın. Sevgili çocuklar, lider tablosunda kaçıncı sıradaymışız biliyor musunuz? 1. sıradaymışız. Aferin bize. Ama diyorum ki biraz daha oyun oynayalım mı? Oynayalım mı? Hadi bakalım. Evet sevgili çocuklar, bu çıkarma işlemini birazcık da labirentten yapalım mı? Canavarlardan kaçmamız lazım ama. Evet. Bakalım bakalım ne diyecek bana. Oo, 8 eksi 6. 8'den 6 tane geriye doğru sayalım bakalım. Dur dur dur, çok acele ediyorsun. Nereye doğru gidiyorsun? Ha? 8'den 6 tane geriye doğru saydım. Aşağı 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 aşağı. 8, 7, 6, 5, 4, 3 ve 2. Hoppa, yakaladık. Devam edelim bakalım. Ta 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 tam. 9'dan 5 tane geriye doğru saymamı istiyor. 9 eksi 5. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ama 4 nerede sevgili çocuklar? Ay, 4'ün yerini bulamıyorum ya ben. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç, yukarı kaç, yukarı kaç ve gel dön. Buralarda bir yerde. Ha, buldum, köşedeymiş. Köşede köşede. Hoppa, dur. Hii, canavarlar geliyor. Aşağı gel. Aşağı gel. Gel bu tarafa doğru gel. Çık yukarı. Of, az kalsın gidiyordum. Canavarlar beni yiyecekti az kalsın, uzaylılar. Ay, çok heyecanlı. Bakıyorum. 9 eksi 0. Bu çok kolay. 9'dan hiçbir şey çıkarmazsam cevap ne olur çocuklar? Yine cevap kendisi olur, yani 9 olur. Hoppa. Evet. Devam devam devam. Devam ediyorum. 5 eksi 2. 5'ten 2 tane geriye doğru saymamı istiyor. 5, 4, 3. 3'ü bulmam lazım. Eyvah. Bir tane canım gitti. Gel buraya. Oo. Gel bu tarafa doğru gel. Aşağı. Ay, canavar gelmeden çık yukarı. Of, bu kırmızı canavar var ya, bu kırmızı canavar çok tehlikeli. Devam devam devam. Bakıyorum. 9 eksi 2. 9'dan 2 tane geriye saymamı istiyor. 9, 8, 7. 7 sağ tarafta. Gel aşağı doğru ve kaç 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 kaç. Eyvah, gidiyorum ben galiba. Hoppa, kaç. Kaç diyorum sana. Aa, hadi gel bu tarafa. Of, hepsini atlattık çocuklar.
Yaşasın. Vallahi yaşasın. 2 tane canımız kaldı çünkü. Yanmak istemiyorum. 9 eksi 1. 9'dan bir tane geriye doğru saymamı istiyor. 9. 8. 8 de hemen burada. Yakalanmadan. Hoppa. 8'i de buldum. Hızlı olmamız lazım. Canavarlar çok fena, çok. 8'den tam 3 tane geriye saymamı istiyor. 8 eksi 3. Evet. 8, 7, 6, 5. Hoppa. 5'i de yakaladık. Süperiz. Devam edelim. Of, çok heyecanlı. 1 eksi 1. Yani birden bir tane geriye doğru sayalım. Bir tane kalemim var. Onu da arkadaşıma verdim. Gel buraya. Benim kaç tane kalemim kalır sevgili çocuklar? 1 eksi 1. Birden 1 çıkarırsam cevabım. Yukarı çık. Of, az kalsın yakalıyordu. 0. Bitti mi yoksa? Yok, kalmış varmış daha. 7 eksi 1. Hadi 7'den bir tane geriye doğru sayalım. 7. 6. Peki 6 nerede? Evet, gel. Gizli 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 gizli. Kaç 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 kaç. Of, 6'yı da bulduk ve girdik. Ay, kalpten gideceğim ben galiba. Bu uzaylılar çok fena, çok. 4 eksi 3. 4'ten 3 tane geriye saymamı istiyor. 4 tane elmam vardı. 3'ünü yedim. Kaç tane kaldı? 4. Gel bu tarafa. 3. 2. 1. 1 nerede? 1 burada. Aşağı aşağı gel. Hop. Çık yukarı. Aa, dur. Tamam. Oldu mu? Bitti mi? Bitti mi çocuklar? Bitti mi? Of be, yaşasın. Vallahi çocuklar bitirmişiz ve lider tablosunda hem de birinci sıradaymışız. Sizinle beraber başardım biliyorum. Siz de orada benimle beraber bu çıkarma işlemlerini yapıyorsunuz, öyle değil mi? Sevgili çocuklar, umarım sizlere faydalı olabiliyorumdur. Hepinizi çok sevdiğimi sakın unutmayın. Eğlenirken öğrenmeyi de sakın ihmal etmeyin. Ailemizi büyütmek için ne yapıyorduk çocuklar? Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.